Bak ben, ben sen, sen söyleyemiyorum ben işte ha. Aa, yıl oldu iki bin yirmi beş. Dolar aldı başını. Markete bir gitsen portakal bile alamazsın. Koca yıl ne başardın? Her gün aynı rutinde. Ekmek arası taşı ye. Tek varlığın var. O da bu. <laughs> Allah izle geveşe bak. Aga yıl başında ne yapacak? Sonun kesin tombala. Ana babana oturup O ses Türkiye keyfi. Ne bulursa koydun sepete, yarısı öylece kalacak. Her yıl aynı terane, işin sonu boklu değnek. Noel Baba mı geldi? Evi soymuş pezevenk. Paspası ne yapacaksın köpek? Haram olsun o kız peç. Ananı öpeyim Noel Baba. Sabah mutlu uyandın mı? Kalk aç televizyonu. Geldi mi koca zamcıklar? Aldın mı üçün birini? Heves ettin aldın aç. Amca geldi ağaca baktı. Gavur çocuk dedi gitti. Ananı öpeyim amca. Kar yağsın istedin. Sanak yağmur bitirdi hayallerinin vergisini öde öyle kur. Öde lan şu vergiyi.
Mutlu Noeller arkadaşlar. Aa! Ha? Aa, bu sefer bir şey olmadı. Yalarım. Aa!
Vaşunna baklo ve navita gulubasno Beşna kuzu ye te te te.
D S ne saçmalıyorsun iki saattir?
Yılbaşı şarkısı söylüyorum hocam. Ders boş değil miydi?
Biz de adam gibi bir şey söyleyeceğini sandık. Geç yerine. Çocuklar, yılbaşı kurası çekmek isteyen var mı?
Evet.
Bir susun be! Ben buna karşıyım hocam. Hiçbir zaman adilce bir hediye verilmiyor. Sen karşındakine oyuncak ayı veriyorsun, o sana babaanne çorabı veriyor. Ne yapacağım ben onu, boydan mı giyeceğim?
Vallahi D S senden başka kimse öyle hediyeler vermiyor.
Ne demek vermiyorlar? Geçen tike diş macunu hediye ettiler. Hem de dandik marka.
Tamam D S, sen katılma o zaman.
Yok ya. Kimse katılmayacak. El koyuyorum lan.
Sen kimsin de öyle el koyuyorsun ha?
Ömer, şuradaki şeker bastonunu görüyor musun?
Tamam tamam anladım. Onu bir yerime montalarsın.
Nereden uyduruyorsun oğlum? Öyle bir şey der miyim? Direkt üstüne oturturum.
Buyurun, ne oldu?
Ya hocam bu of bok falan diyor, bir şey diyor. Bir gelin şuna bakın ya.
Tamam hocam, geleyim. Çocuklar, Fehmi Hoca beni çağırdı da. Ben bir gidip geleyim. O zamana kadar siz...
Oo sen misin? Sonlara oynasaydık.
Ne bilek hocam, duymadık ki.
E niye bağırdın o zaman?
Christmas. Christmas.
Kapat çeneni otistik şey!
Hocam basıyorum basıyorum açılmıyor. Ne yapacağım?
Allah Allah. Bu video mu?
Galiba o video. Açın bakalım hocam. Kapat şunu, kapat. Eller havaya, bir kalar aşağı. It's tezgah time.
Birader saat kaç? Şaka mı lan bu? Karı vallahi bizi unuttu anasını satayım.
Açılın, tuvalete gitmem lazım. Kapı açılmıyor.
Hadi lan oradan. Ulan kapıyı kilitlemiş kafasına krem şanti yapıştırdım.
Abi ben nereye sıçacağım?
Avcuma sıç Ömer, avcuma.
Tamam abi, aç avucunu.
Lan! Tiki hemen yüz elli beşi ara. Kurtarsınlar bizi.
Benim gitmem lazım. Noel Baba'ya kurabiye pişirecektim.
Ula o şişkoyu pişireceğine okula pişir de hayra gir. O patates çuvalı her evde gömüyor zaten bir tane kurabiye.
Ee, ne yapacağız şimdi, bekleyecek miyiz?
Hadi bizim anamız babamız başka yerde. Ula eşekler, sizin ananız babanız niye merak etmiyor?
Benimkiler hep anneanneme bırakıyorlar. Aa, benimkiler de sürekli erken uyutup kendileri kutluyorlar.
Ah, ah, aslında benim ailem kutlamıyorlar. Benim için normal gün.
Yani sizin için bugün sadece sıkıcı bir gün, doğru mu? Ben sana dedim Tiki, bu kaderi tek yaşamıyorum diye. Bu koku ne lan?
Biz hep beraber oyun oynayarak kutluyoruz. Vallahi çok güzel oluyor.
Aa, Ömer köşeye sıçmış.
Ömer seni bokunda boğacağım, gel buraya.
Umarım partiyi kaçırmamışımdır ha?
Noel Baba!
Şişko kırmızı balon.
Ne yapıyorsunuz bakalım burada? Yoksa bu yıl özel bir kutlama mı var?
Tabii ki gel gel balon. Ömer yılbaşı bokuyla bizlere neşeli bir ortam oluşturdu. Katılacaksın mı?
Aa, bu koku da ne böyle?
Noel Baba, sınıfa sıçtım diye yaramazlar listesinde olmam değil mi?
Yok canım, almaz. En fazla boklular listesinde olursun. <laughs>
Aa, çocuklar oradaki ne öyle?
Hediyeler yaşasın.
Hadi ama D S, git aç bakalım hediyeni.
Yok yok, ben içindekini zaten biliyorum. Gerek yok birader.
Hayır, içindekini bilmiyorsun.
Aklımdaki ise çok büyük içine sıçtım, bilgin olsun.
Mutlu Noeller D S. Ho ho ho!
Kutu boş dingil patlıcan gel buraya. Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.
Christmas.